Heh şöyle ya. En sonunda.
İyi akşamlar. Nasılsın?
Aslıcığım, kim bu delikanlı?
Yüzbaşı Kaan Bozok.
Vay. Yüzbaşı ha? Kalan doksan dokuz tanen nerede yüzbaşım? Kapıda mı bıraktın?
Bir tanesini getirdim. Yersen.
Ne dedin sen?
Kaan yapma.
Bayrak için Kubilay'ı tartaklayan sen misin lan?
Diyelim ki benim. Ne olacak?
Kaan lütfen. Kaan yapma. Kaan, Kaan yapma.
Bir daha yaparsan o bayrağın direğini denemek zorunda kalırsın.
Ne dedin sen?
Ye- yeter bir saniye. Bulunduğum yerde her zaman bunu yapmak zorunda mısın? Kaan. Kaan. Lütfen. Lütfen git. Lütfen.
Öyle olsun.
Bu aralar sayınız hızlı azalıyor yüzbaşı. Yüzden on iki çıkınca kaç kalır ya?
Baran.
Ne dedin lan sen?
Ne dedin lan sen?
Kaan! Hey tutun şunu! Tutun şunu! Kaan!
Hayır şunları tutun!
Kaan yapma! Yapma!
Bırakın lan!
Dur! Dur artık dur!